Odayı nasıl dağıttıklarını gördün mü?
Evet, üzgünüm. Çocuklar işte.
Utanmasam kapının önüne koyarım. Bir daha içeri adım atmalarına izin vermem. Çocuk değil bunlar, baş belaları. Anlamakta zorlanıyorum. Aileleri bunları nasıl yetiştiriyor ki? Çocukmuş.
Ahem, yeşil çayını getirdim. Bu sabah kahvaltıya inmedin. Ben de o yüzden seninle bir şeyi...
Oraya bırak. Yapmam gereken görüşmem var Gopi, tamam?
Ahem oğlum, bunlara alış artık. Çocuğun olduğu zaman bu hep olacak.
Ahem, sen baba olacaksın. Sorumluluklarını bilmek zorundasın oğlum.
Ben baba olmak istemiyorum.
Masum yeni bölümüyle Salı günü Kanal 7'de.